Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars detay, detay videosu yapacağız. Şimdi hemen konuya girelim. Arkadaşlar bu zaten çok konuşuyor. Supercell niye şu çarpı işaretini koydu? Bakın şöyle gösteremeyeceğim ama koltuğun şu profil fotoğrafını görüyor musunuz? Orasında çarpı var. Sonra bakın Brock'un şu gözlüklerin yanında çarpı. Sonra Jessie'nin e, şeyinde var arkadaşlar. Şu köpek çantası. Neyse işte. Ben size daha göstereyim bunları. Şöyle El Primo'nun kafatasının arkasında. İşte daha var biraz arkadaşlar. Ve Sandy gel. Bakın. E, şöyle oldu arkadaşlar. Bakın. Gene'nin şu ortasındaki ay var ya. Bakın ona hiç kimse dikkat etmedi sanırım. E, El Primo'nun kafasındaki şu aleve benzer o. Ondan sonra arkadaşlar Amber'in bakın ayaklarının şeyine bakın.
Haha, you got roasted.
Ayakkabılarına bakın. O Cine'nin şeyi. Ne işte o. Arkadaşlar bu arada eskiden bakın şimdi. Bunu denemede size göstereyim. Şöyle deneye basalım.
Time to get constructive.
Arkadaşlar bakın. İlk buradan bir ultimizi doldurun siz. Ondan sonra bakın buraya attım. Terledim. İyi. Hala hiç canı da gitmiyor. Bir şey de olmuyor. Aksesuarı da basalım. Hiçbir şey olmuyor değil mi? Ama eskiden e, attığında onar onar canı azalıyormuş. Bunu bir videoda gördüm arkadaşlar. Ve hemen bir detay videosuna daha geçelim.
Say hello to my little friend.
Arkadaşlar bu detay değil de e, deneme olsun. Bakın şimdi. Tek hesaplaşmalardan e, şeyi seçin. Bir bakıyorum arkadaşlar, bir dakika. Çifte belaydı sanırım. Hemen bakıyorum. Değilmiş arkadaşlar. Birazcık sizi bekleteceğim sanırım. Sanırım iki bin göldü. Evet arkadaşlar. iki bin göle giriyorsunuz. Daryl. Daryl'ı alıyorsunuz. Hazır veriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aslında botları kapatsaydım iyiydi. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Hemen ultimizi doldurmamız lazım. İlk bir ulti doldurma işini yapalım. Daryl'ın zaten kendi kendine doluyor ama ben daha çabuk dolmasını istiyorum.
Hemen ölmesek. Arkadaşlar öleceğiz gibi duruyor. Ee, yok ölmedik, tamam. Ama bunu bir kere ben yaptım arkadaşlar. Ya gelme Spike, gelme. Kaşınıyor. Arkadaşlar vallahi billahi kaşınıyor. Bakın buradan Daryl geçiyor. Bildiğiniz geçiyor şu duvarı. Şimdi geçirmeye çalışacağım. Ama geçmiyor arkadaşlar. O zaman olmuştu. Şimdi olmuyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bu deneyi geçelim. Aa, görevler geldi. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şunu hiç kimse fark etti mi bilmiyorum. Ee, hep bir fotoğraf görüntülüyor bunlar. Şimdi bakın. Mesela işte hızlı gidelim diye.
Let's play!
Evet arkadaşlar. Bakın. Hep bir fotoğraf görüyorsunuz. Jessie terlediğini tamir ediyor. Yani şu köpeğini. Ve Nani ona yemek getiriyor. Ve e, onun anneanne de şeye bakıyor. Ve bakın şurada bir yer var. Orası onların evi.
Mister Fat says hi.
Ve arkadaşlar bunu fark eden var mı bilmiyorum. İki detay daha gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Bakın şimdi. E, elmas kapmacada şey taş madenini seçin. Yok pardon, taş madeni değil. Kristal macerasıydı sanırım. Evet arkadaşlar. Kristal macerasını e, açın. İstediğiniz karakterle girin. Bakın şimdi.
Let's go get him.
Görüyor musunuz? Şurada bir Rico var. Bakın ayakları burada. Bakın eli. Oynarken denk gelebiliyor. İşte arkadaşlar böyle. Hatta bakın taşta takımınkini göstereyim. Ama neyse arkadaşlar. Ee, bir detay daha göstereceğim. Ama onu bulmama ihtimalimiz var. Evet arkadaşlar onu bulamadım. Neyse, neyse arkadaşlar. Aa arkadaşlar durun, size daha bir şey gösterebilirim. Arkadaşlar eskiden e, şu boz etkinliği var ya. Bu e, eskiden e, bir tane yeni harita geldi hani robot işgalinde. E, o harita eskiden tek hesaplaşma haritasıydı. Yani ben bayağıdır oynuyorum. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ama hemen kapatmayın videoyu. Labirent diye bir yer kurdum. Onu oynayıp çıkacağım arkadaşlar. Bununla giriyorum hemen. Labirent kurdum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz işte. Çok da büyük değil. Herkes bize buldu kendini Ben izleyelim. Arkadaşlar baya bir koy kayboluyorsunuz. Alın işte nereye çıkacağınız şimdi. Arkadaşlar aslında şuradan çık. Arkadaşlar bakın bu kadar detaylı ya. Orada çıkmaz sokak var. Ama öldüren öldüresi de geliyor insanın. Ama gidemiyoruz arkadaşlar. Bakın çıkış orada labirent yaptım işte. Şöyle bir şu boyu bir alalım. Benim çünkü canımı sıkmaya başladı. Şöyle her yeri kıralım arkadaşlar. Niye her yeri kırdık? Şimdi evet. Kimle hesaplaşmaya kaldık onu görüyorum. Neredesin? Kesin çok yüklüdür. Oha, her yeri kırmış bunlar. Tabii kaçar. Arkadaşlar şimdi Allah. Arkadaşlar nerede bu ya? Oo baby. Kaç. Tamam Frank geliyorum. Frank öldürme. Hadi be. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Brawl Stars kutluyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.